Sen Müslümansın, sen Türksün. O zaman Müslüman gibi yaşa, ayağını yere Türk gibi bas. Allah'a iman edip Peygamberimizin etrafında kalkan gibi duran ashabım dedikleri koca koca adamlar mıydı? Hazreti Ali sekiz yaşındaydı. Enes bin Malik on yaşındaydı. Talha bin Ubeydullah on beş yaşındaydı. Sad bin Ebi Vakkas on altı yaşındaydı. Erkam bin Erkam on yedi yaşındaydı. Allah her bir peygambere bir yardımcı göndermiştir. Benim yardımcım Zübeyr bin Avvam'dır dediği on iki yaşındaydı. Muaz bin Cebel Peygamberimiz tarafından Yemen'e vali tayin edildiğinde on yedi yaşındaydı. Hazreti Zeyd, Taif halkı Peygamber Efendimiz'i taşlarken ona atılan taşların önüne siper olduğunda on beş yaşındaydı. Hazreti Usame, Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Sad bin Ebi Vakkas gibi kutlu sahabelerin içinde olduğu orduya komutan olarak atandığında on yedi yaşındaydı. Musab bin Umeyr Mekke'nin en zengini, en yakışıklısıydı. Elinin tersiyle zenginliği itip, İslam'ı seçip iman ettiğinde on sekiz yaşındaydı. Hiç merak etmez misin delikanlı? on sekiz yaşındaki bir genç İslam'da ne gördü de o zenginlikten vazgeçebildi? Şehit edildiği zaman vücudunu örtecek kefen bulunamadı. Ayaklarını otlarla örttüler. Sen asil bir millete mensupsun. Tarihini öğren, araştır. Sen Müslümansın, dinini öğren, yaşa. Umutsuz olma, umutsuzlara umut ol.